Babatorik.
Süper Lig'de onuncu haftanın açılış maçında Büyükşehir Belediyespor kendisi aslında Galatasaray'ı konuk edecek. Galatasaray haftayı uzun bir aradan sonra kazanarak kapattı. İlk yarıda çok net bir e, skor aldılar. Açıkçası farkı çok daha arttırabilirlerdi. Biraz son böyle e, ceza sahası içindeki paslarda birkaç e, hata yüzünden e, gol sayısı üçte kaldı. Tabii e, bu bir moral sağladı Galatasaray'a ki uzun haftalardır e, Galatasaray'da bir türlü kazanamama durum var. Galip gelememe anlamında ve bu buna rağmen ligin zirvesindeydi Galatasaray. Şimdi e, on sekiz puanla yine liderliğini sürdüren bir takım. Antalyaspor'la birlikte on sekiz puanı paylaşarak liderliğini sürdürüyor. Büyükşehir Belediye ise on bir puanıyla on ikinci sırada. Büyükşehir Belediyespor bu sene bir türlü istikrarı sağlayamadı. Hep söylüyorum, Büyükşehir Belediye'nin sıkıntılarını, yanlışlarını hep konuşurken e, şöyle söylemek lazım. Beş, Büyükşehir Belediye bir sistem takımı. E, belli bir sistemi oturtmuş takımlardan bir tanesi. Süper Lig'de ne oynadığını, ne oynayacağını aşağı yukarı kestirebildiğiniz takım bu nedenle. O yüzden öngörülebilen ve buna yani çözümü üretilebilen de bir takım. Yani e, koydukları bir, bir oynamaya çalıştıkları bir futbol var ama onun karşılığında da bir futbol, e, bir sistem koyabiliyorsunuz. Tabii e, bunun da sıkıntılarını yaşıyor Büyükşehir Belediyespor. E, bir türlü mesela skorer anlamında Pierre Webo'ya eşlik edecek bir tane adam e, bulamadılar. Hücumlarda, kanatlarda etkili oyunculara sahip olmalarına rağmen e, hücum hattında böyle sıkıntıları var. E, enteresandır. Normalde belediye gol de, yani gol anlamında özellikle bu dediğim gibi yani yani baktığımızda çok yetenekli oyunculara sahip olmasına rağmen gol, gol anlamında sıkıntı yaşayan bir takım. İç saha maçlarının dördü alt bitmiş. Yani hepsi alt bitmiş. Ee, Galatasaray'da da tam tersi. Genelde üst bitiyor maçlar ki deplasman maçları da e, üçe birdi galiba üst bitmişti. Şimdi o yüzden e, enteresan bir maç olacaktır. Bu skor yani bu, bu da bence önemli olacak. Yani Büyükşehir Belediye'nin gol bulabilmesi Galatasaray e, Kayseri maçındaki artılarından bir tanesi gol yememesiydi ki e, Galatasaray'la ilgili bu sene yaptığımız en büyük eleştirilerden bir tanesi Galatasaray'ın sürekli gol yiyen bir takım haline dönmesiydi. Bu bir olumlu e, bir artıdır. Ben e, Büyükşehir Belediye karşısında da Galatasaray'ın e, gol yemeyebileceğini düşünüyorum. O yüzden Galatasaray'ın galibiyete yakın tarafı olduğunu düşünüyorum. Kadro kalitesini düşünerek. Tabii ki Büyükşehir Belediye'nin özellikle büyük takımlara karşı gösterdiği direnci unutmamak lazım ama ben e, bu sene Büyükşehir Belediye'nin istenilen seviyede olmadığı kanaatindeyim. Yani geçen senelere göre bile gerilemiş bir belediye var bence. O yüzden benim maçla ilgili favorim Galatasaray. Alt üst tercihinden demin saydığım etkenlerle hani Galatasaray gol yemeyebilir. Büyükşehir'in de bu anlamda sıkıntıları var. Ama e, birbirinden çok farklı e, istatistiklere sahip bu alt üstteki e, deplasman, Galatasaray'ın deplasman, belediyenin e, iç saha e, performansına baktığımızda. O yüzden ben oradan uzak duracağım. Galatasaray'ın e, önde olduğu bir taraf bahsini burada sizlere tavsiye edeceğim.